Merhabalar arkadaşlar. Yine beraberiz. Şimdi geldik işten, hemen bahçeye çıkıyorum. Suya bastım kendime çay yapana kadar ama burada Cengiz hemen kahvesini aldı. Hava bugün çok güzel Cengiz. Biraz sallayabilirsin. <laughs> Hemen o geçti, daha ben suya ancak bastım. Sadece işte geldim, bahçeyi göstermek istiyorum. Cengiz'in kahvesi yerde, tabii masa yok. Çiçeklerimizden başlayalım. Çiçek, gerçi bazıları döküldüler bile ama çok güzeller. Laleler. Bir haftadır aslında şeyi açtı. Yani hava güzel gidince bu sene erkenciler. Böyle çiçeklerimizi göstereyim. Tabii en az çimenlerde çiçekler kadar oldu. Ön tarafı girişi çimenleri kestiler ama bu tarafı kimse görmüyor diye. Bahçıvan, yani biz işteydik, görmedik. Kesmeden gitmiş. Bu çiçek miymiş şu? Evet ama yani galiba kırılmış, kışın döküldüydü. Kırılınca yeniden çiçek patlamış. Ve büyütmeye uğraşıyor. Buraya küçük bir masamız eksik ama şu an yok gördüğünüz gibi. Yani bahar gibi güzel bir şey yok ama fazla biliyorsunuz dışarı çıkamıyoruz ama burada kimseler yok şu an. O yüzden rahat rahat bahçeye çıkabiliyoruz en azından. Dışarı çıkmış oluyoruz ama kimse olmadığı için. Şöyle kenardan bu komşunun şeyleri. Komşu bu gündüzleri bilmiyorum suluyor galiba, buraya iniyor. Biz şu an işten yeni geldiğimiz için fazla kimseyi de göremiyoruz. İşten yeni geldiğimiz derken zaten kafeteryamızda herkes sipariş üzeri hazırlık yapıyoruz. Çünkü oturup biliyorsunuz yeme içme işleri yok artık. Yani bütün devletler zaten aynı, görüyorsunuz. Evet. İnsanlar belki evlerinde ama hayat canlılar için devam ediyor tabii, hepimiz için. Yani gördüğünüz gibi her yer çiçeklendi. Daha çoğu açmadı gerçi ama yavaş yavaş. Bugünlere havalar iyi gidiyor. Yarına bozacakmış ama sizden de bahçede çekeyim dedim size buraları. Bu da şu mor olarak çok güzel çiçek açıyor şu gördüğünüz. Şu anda açmasına daha bayağı biraz zaman var. Şu an çok erken onun için. Bunu biliyorsunuz zaten, bildiğiniz çiçeklerden. Yani her sene bunlar kendi başına zaten. Şey diyor, burada şeyimiz var. Bunu her gittiğimiz yere zaten taşıyoruz. Şu aslında gözükmüyordu ama şu etrafında eskiden çiçekler vardı. Borular falan gözükmüyordu ama şu an açıldığı için şunlar falan yerdekiler büyüyecek tabii. Daha da çok aşırı budandığı için açılmış durumda. O yüzden. Gerçi görüyoruz bazen içeriden kuşlar falan buradan su içiyorlar. Burada kenarında hayvanlar falan.
Yani gördüğünüz gibi kıyılar. Akşamları şu küçük lambalar yanıyor. Bak buraya doğru da var. Hepsi güneşli günlerde olduğu için. Hatta gördüğünüz gibi burada saatimiz bile var yani. Dışarıda. Yani saat meraklısıyız gibi bir şey. Evin her yerinde saat var. Yani dışarıda olmasından anlıyorsunuzdur. Buraya ileriye doğru komşularımız var tabii. Komşularımız olduğu için. <laughs> Biliyorsunuz komşularımız ilerideki <laughs> şeyler el ediyorlar bize. Adam el etti de ben de o yüzden. Komşularımız bize. Yani böyle şu an herkes uzak birbirinden. Oturup muhabbet ediyor gene de. Bu ileriye doğru gidiyor. Tabii orası başkalarının. Yani ileride çamaşırhane. Bu ön tarafı bizim mutfak buradan gözüküyor. Şurası camları hemen gelir gelmez açtım mecburen. İçeriye hava girsin diye. Hava çok güzel oluyor ama şey yapamıyoruz. Vakit olmadığı için fazla, gördüğünüz gibi. Yani güzel, havanın güzel olması gibi güzel bir şey yok yani arkadaşlar. Burası bizim giriş ama evin etrafını dolaştım. Burası ön taraf ama çok güzel oluyor şu kenarlar filan. Ama şu an küpeliler filan açmadı. Bunların çok zaman var tabii. Bunların filan çok harika olacak açınca. Düzgün burası car park olduğu gibi bu semtin olduğu sitenin mecburen geri dönüyorum. Evin içinden geçmekten bir daha arka taraftan geçeyim. Daha iyi bahçeden geçmemiz işte böyle. Şimdi ben de çayımı yapıp azıcık dinleneceğim. Biraz geldik. Koşturduk geldik yani. Evet. Gene görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi kendime ben de bir çay yapayım. Biraz çayımı içerken yine de görüşmek üzere hep beraber. Hayırlı günler hepinize. Sağlıcakla kalın, evinizde kalın diyorum hepinize.